Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Fashion Famous Mobile oynuyorum. Mobile diye okunuyor. Ben mobil diye okuyorum. Çok saçma bir durum. <coughs> Şu evde kaldığım günlerde biraz eğlenmek istiyor insan. O yüzden oyun oynuyor, bir şeyler yapıyor. Yani öyle. Ben de Fashion Famous oynayayım. Belki mutlu olurum dedim. Ve oynuyorum ve size video çekiyorum. Evet. Arkadan kuşların cıvıltıları hiç cıvıl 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 cıvıldamıyorlar ama direkt kavga ediyorlar. Bizim kuşlarımız öyle yani. İki dene. Şu an niye beni başlatmadı anlamadım. Oo, ya bilmesini izliyorum. Başka? <coughs> Arkadaşlar ya hapşurdum. Ben elimi yıkayıp geliyorum bir dakika. Geldim. Sonunda yine koltuğuma yerleştim. Ama tüm model. Acaba kim kazanacak acaba? Buradan size like diyorum. Durun bir dakika. Bir like atın diyorum. Bu olun <laughs> diyorum. Çok çizemedim ama. Yorumluyorum. Buradan ses çok güzel sesleniyorum. Bir de biniç ne be.
Arkadaşlar bir YouTuber'ın Robux'u olmalı diyorsunuz. Benim de Robux'um olacaktır. Yani ben öyle düşünüyorum ama. Şu an bekliyorum. Hiç puan vermiyorum. Bak, bu güzel olmuş. Ben bunu veririm. Sinimitu diye birisi geliyor. Al. Ben buna bir veririm. Çok güzel olmamış. Ten renginden 400 puan kırdım. Kıyafetine 1 puan yaptım yani. 2. Tatlı olduğu için. 0. Erkek vücuduyla kız olmaya çalışıyor. Ne yapıyor? Ya. Ben yakın tabii ki çünkü daha oyuna girmedim. Dur bakayım. Bu dilin hangi dil olduğunu bilmiyorum. Bir tek bir İngilizce ile aram vardır. O da çok az yani. Amatör modelim. Kanalımın adını değiştireyim mi? Değiştireceğim çünkü Panda Gamer X çok tutmuyor. Panda Gamer X yazınca başka bir kanallar çıkıyor. Duygu Roblox'ta yazarsam daha iyi olur. İngilizce ile aram yok dedim ben. O yüzden konseptin ne olduğunu bilmiyorum. Zıplıyorum, zıplıyorum, zıp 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 dedik.
Ay çık lan. Bakmayın. Ben şu ayak şekline bayılıyorum. Ama royalty özel demek, onu biliyorum. Özel birisi olmaya çalışacağım. Çok çok özel birisi olmaya çalışacağım. Ay çok tatlı oldu. İşte ben bunu istiyorum. Çünkü çok güzel. Ay az kalsın kumandayı tepiyordum. Ben özel birisinden bunu giyerim. Yani böyle şık olmaya çalışırım. Yani bunu da giyebilirim belki ama bu çok kötü oldu. %100 ama %100 ama %100 eminim. Özel biriysem yani etek giyerim herhalde. Hem de siyah. Oo, harika oldu ama sevmedim. Şu anda giyebilirim, bakıyorum. Ama güzel bir şey yok gibi görüyorum. Orada bir unicorn gördüm sanki ama o da çok özel birisine yakışmaz. Ya ben şu da olabilir. Bu da olabilir. Şu ikisi arasında, işte şu üçü arasında kaldım. Bir bu, iki bu, üç bu. Ama bence bu daha çok yakıştı. Özel biriysem böyle sade olurum Allah aşkına yani. Uuu, tacıma bak ama sevmedim. Eskiden o benim uğurlu tacımdı. Şöyle bir çanta takarım yani. Niye takmayayım? Tamam, hazırım ben. Şimdi daha bekleyecek miyim? Moda gösterisinin olduğu anda arkadaşlar ben size haberdar edeyim. 20 yani 10, 15 saniye kaldığı için hemen açtım. Bov ne acaba? Hı. Nam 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 nam. Mam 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 mam. Mam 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 Tamam. Geliyor. Bakalım kim gelecek ilk önce. Kesin en son ben geleceğim ya. Eminim ki en son ben geleceğim ve çok fena başım dönüyor. Oy oturayım ya, yapınca çok başım dönmüş. Ay tamam. Tamam canım, özel birisin de yani. O 100 ne? Ben sana 3 veririm ancak canım. Dur bakayım bir. Bu ne be? Bak ben bunu beğendim. Ama 4 vereceğim. Petu. Bu don giymiyor. Giymiş ama pembe. 0. Yani sevdim gibi. 3 hatta 2. Turtle Sunset. Bu VIP. Kolu kopuyor. Ben bunu 4 4 4 veririm. Sinimito. Okuyabildim adını. Arkadaşlar ben arkadaş olmak isteyenler varsa hemen adımı şöyle işaretliyorum. Gördüğünüz gibi buradan adıma bakabilirsiniz. Zaten ben geliyorum. Orada vardı benim adım. Kendime rainbow işaretledim. Diyor. Enkes neymiş o? Burada hiçbir şey anlayan var mı? Anlayan varsa yorumlara yazabilir mi? Turtle Aa, benim üstümden giymiş. Ama yani güzel olmuş gibi. Ben de 3 veriyorum. Acaba kim kazanır?
Aa. Aa yani. Aa diyesim var. Aa. Aa. Ben nasıl? Yedinciyim. Ölüyorum. İstifa ediyorum arkadaşlar. Fashionlıktan istifa ediyorum. Şunu kafasından atlayacağım. Öldüm. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Sizi çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bu arada kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum diyecektim. Çok hızlı bir söylediğim için söyledim. Sizi seviyorum. Görüşürüz.